Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene çok çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Çok güzel bir glikoliz sorusu, çok güzel bir solunum sorusu. Ama sorumuza başlamadan önce gene A Y T kampımızı e, sizlere belirtmek istiyorum abicim. Dediğim gibi Zoom üzerinden A Y T kampı yapıyoruz. Haftalık beş saat biyoloji, beş saat matematik dersi verip bütün konuları tekrar etmeye çalışıyoruz abicim. Sizler için çok çok faydalı olacak. Eğer katılmak istiyorsan Instagram'dan bizlere ulaşabilirsin dedikten sonra hemen güzel bir şekilde sorumuza geçiyoruz. Diyor ki birçok canlıda solunumun ilk evresi glikolizdir. Eyvallah. Glikoliz, glukozun iki molekül piruvata parçalandığı tüm enzimler tarafından gerçekleştirilen on ayrı tepkimeden oluşur. Buna göre solunumun glikoliz evresiyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Bak şimdi abicim. Glikoliz şudur. Glikozu alırsın, glikozu alırsın, sitoplazmada piruvata kadar parçalarsın. Bak şöyle glikozu alıyorsun, sitoplazmada piruvata kadar parçalıyorsun. Piruvata kadar üç karbonlu piruvat, üç karbonlu piruvat. Ve bu esnada açığa dört tane A T P çıkar bak ve iki tane N A D H iki çıkar. Yani gördüğünüz gibi N A D indirgenir abicim burada. Reaksiyonun başlangıcında, reaksiyonun başlayabilmesi için, glikozu aktifleyebilmek için iki tane A T P harcarsın. Sonuçta bu glikoliz dediğimiz basamak abicim bir, sitoplazmada gerçekleşir. Toplamda bak toplamda dört A T P ama net A T P olarak iki A T P açığa çıkarırsın. Çünkü başlangıçta iki A T P harcadın abicim. Net A T P kazancın iki A T P olacaktır. Banko test sorusudur. Tamam mı? Nerede gerçekleşiyor? Sitoplazmada. Bütün canlılarda aynı yerde aynı enzimlerle gerçekleşiyor. Dediğimiz gibi toplamda dört A T P kazanç ama başlangıçta iki A T P harca, net A T P kazancın iki, iki tane de N A D H iki açığa çıkıyor. İşte glikoliz dediğimiz basamak budur abicim, tamam mı? O zaman bakalım sorumuzun çözümüne. Glikoliz evresiyle ilgili açıklamalarından hangisi doğrudur? Buna göre demiş tepkimelerin tümü sitoplazmada gerçekleşir, doğrudur. Bak nerede gerçekleşiyor? Sitoplazmada. Zaten glikolizin kelime anlamı şu: glikozun sitoplazmada piruvata kadar parçalanması olayıdır. Tepkimeler sırasında A T P kullanılır. Evet, başlangıçta iki A T P glikozu aktiflemek için kullanılır. Sorularda da bu gelir. Glikozu aktiflemek için kaç A T P kullanılır tarzında soru gelir. Ve tepkimeler sırasında dört tane A T P üretiliyor. Sorularda hep bakın, soruları dikkatli okuyun. Net A T P nedir? Kaç A T P nedir tarzında soru gelir. Kaç A T P derse dört A T P, net A T P derse iki tane A T P kazancı olacaktır. iki tane N A D H iki kazancı da oluyor abicim. N A D'lar burada şöyle düşünün. N A D şu e abicim, N A D bu hidrojeni yakaladığı anda hidrojenin ağırlığıyla birlikte aşağıya doğru iniyor. Yani N A D burada indirgeniyor, anladın mı? N A D H iki meydana gelirken N A D indirgeniyor. Onu da kafamıza böyle atalım abicim. Yani doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmıştır. Hadi bakalım bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.